İnsanın taşıdığı en ağır yük hangisidir? Sırdır. Sır bir ağaç kurdu gibi. Sinsi sinsi ilerleyen bir ince hastalık gibi. İçten içe yer bitirir insanı. Ben sana bu yüzden geldim kara ağaç. Sana sırlarımı anlatmaya geldim. Derler ki sırrını içinde tutma. İlla da tutacaksan ya suya anlat ya bir ağaç kovuğuna. Sal içindeki sırları. Sal ki seni yiyip bitirmesin. Benim içimde çok sır birikti kara ağaç. Çok.
Yaktılar. Yaktılar.
Zaman çok yakın bir zaman. Zaman çok uzak bir zaman. Harran'dan bir adam çıkıp geldi dediler. Ne yaşadı, ne çekti, neden geldi hiç demedi kimseye. Ama şu kara ağaç ovasına geldiğinden beri burada ne huzur ne dirlik bırakmadı. Harranlı Celal Ağa dediler ona. Gözünü toprak bürümüş dediler. Ben kan bürümüş dedim. Ne kana doydu ne toprağa. Marabalarını, seyislerini sürdü. Kimi teslim oldu Celal Ağa'ya, kimi ölüp gitti bir bir. Ne kadar ağa varsa hepsini bir bir dize getirdi.
Toprak. Bir avuç toprak. Daha fazla toprak. Bir bir aldı koca Karaağaç Ovası'nı. Geriye sadece bir tek yer kaldı. Osman Ağa'nın toprakları.